Denizli Haber TV'den merhaba, ben Büşra Kuru. 30 Nisan 2015 bülteniyle karşınızdayız. Hayırsever Ortaokulu'na son tuğlayı Melek Aslan Konyalıoğlu çifti koydu. Merkez Efendi'nin Server Gazi Mahallesi'nde yaptırılacak 24 derslikli okul için 24. imzayı Melek Aslan Konyalıoğlu çifti attı. Server Gazi Mahallesi'nde yaptırılacak 24 derslikli eğitim kurumunun ihalesi Mayıs'ta yapılacak, inşaatına Haziran'da başlanılacak. İhracattaki düşüş Nisan'da da devam edince TİM krizsiz ülke arayışına girdi. DENİB Başkanı ve TİM Başkan Vekili Süleyman Kocasert bir televizyon kanalına yayınlanan İş Dünyası programına konuk oldu. Avrupa'da beklenen toparlanmanın gerçekleşmediğini belirten Kocasert, umutların Mayıs ve Haziran'a kaldığını söyledi. Denizli'de 3 okulda beslenme dostu okul sertifikasını aldı. Sağlıklı beslenme ve hareketli hayat programını başarıyla uygulayan Görme Engelliler Okulu, Babadağ Merkez Anaokulu, Çamlık Özel Eğitim Ortaokulu ve Çamlık Özel Eğitim Merkezi'ne beslenme dostu okul sertifikası verildi. Programla öğrencilere obeziteye mücadele, dengeli beslenme ve düzenli fiziksel aktivite alışkanlığı kazandırılması amaçlanıyor. Kaleye gelenleri biber totemleri karşılıyor. Kale Belediyesi ilçenin en önemli tarımsal ürünü olan TS patentli biberi geniş kitlelere tanıtabilmek amacıyla totemler yaptırdı, Demirciler Mahallesi'ne yerleştirdi. Kale biber denilince ilk akla gelen yerlerden. İlçede üretilen biberler taze, kızartma, salça, toz biber, pul biber, közleme, kurutulmuş olarak tüketiliyor. Ve hava durumu. İl genelinde hava parçalı bulutlu. Hava sıcaklığı en düşük 4, en yüksek 26 derece olacak. Cuma günü gök gürültülü sağanak yağış beklenirken hafta sonu parçalı bulutlu geçecek. Hava sıcaklığının 24-25 derece olacağı tahmin ediliyor. 5 günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini Denizlihaber.com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.